Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Ee, R D R serisi biraz uzun bir seri oldu ama belliydi çünkü oyun çok uzun ve ben çok kolsuzum. <laughs> Bir de videonun yorumlarında bana beğenip beğenmediğiniz şeyleri söyleyebilirseniz ona göre kendimi düzeltmeye çalışırım. Şu an böyle yayın kesiti tarzı atıyorum. Böyle ne bileyim yemek yerken falan hoşunuza gidebilir gibisinden. Hazırsanız çok da söyleyecek aklıma bir şey gelmiyor. Ya edit bilmiyorum biraz da, o yüzden de uğraşamıyorum. Şimdi uğraşacağım zaman bok ediyorum videoyu, tamam mı? Sade kalması daha düzgün oluyor. Uğraştığım zaman bok gibi oluyor. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Çok da fazla uzatmayayım. Zaten yeterince uzattım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yemek yiyecek arkadaşlara afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi seyirler. Bir yandan kaydımızı alalım. Oyunumuza geçelim babuş. Benim saçlar şemmame çekiyor. Kellik başa bela. Şimdi şöyle açalım. Şimdi kontrolcü tuşlarını bilmiyorum. Şey olsa Xbox gösteriyor. Xbox göstermese. O Arthur Baba elini yüzünü bir yıkadı. Hmm, Fatih Terim işte senin ananı bacını. Tamam, bununla gidiyor. Bu atı çağırıyor. Bu ne? Bu günlüğü açıyor. Okey, geri geri tamam. Günlükle işimiz yok. Bu ne? Haritayı bitiyor. Bu çantayı açıyor. Bununla yürüyoruz. L iki R bir R iki bir işe yaramıyor. X koşuyor. Tamam, R bire basılı tuttuğum zaman ilaçlarım falan. Ha, onu da buradan. Ne sakız makız. Okey, şu anda bir işim yok bunda. Şu ne? Harita mı?
Wish I could say the same.
F.
Arthur!
Stay away from me.
Oh, but, but I got a tip.
That's exactly what I'm afraid of.
Oh, it's a goodie, I'm telling you.
It always is with you. Then we end up hidden in a burning barn getting shot at.
You're a sad man, Arthur Morgan. Sad man indeed.
Şimdi kardeş, şu ata bir binelim. Bu at çağırıyor. Tamam, takip etmesin. Atıma falan nasıl bineceğim? Bunlar önemli benim için şu anda.
Ata bin Y diyor mesela. Y hangisi kanka? Bu atın sahibi ben değilim ki amına koyayım. Lan benim eşek ne yapıyorsun? Atın üzerindeki nesneler böyle açılıyor. Tamam, bir nesnem yok. L T, L B. He, L T bu. Sev. Kare, sev.
Easy, boy. Come on now, boy.
Üçgenle mi biniyoruz? Aynen üçgenle biniyor. Görüşürüz balım. Birazcık at ayarlarına bakacağım. Bu ne oğlum? Ne kadar çok sis var. Ben hiçbir şey göremiyorum. Az siktir. L iki direkt çıkarıp sıkıyor.
Okay there.
Ha, atın üstünde R bir bir şeyler çıkarıyor. Basılı tutup silahları çekebiliyorum. Bu arkaya bakıyor.
Real well.
Bu atı seviyor. Tamam, bu nişan alıyor. Nişan al, R iki sık. Heh, okey. Geri koy kardeş. Tamam, şimdilik şu altı patlarlarla oynayalım. Okey. Tamam. Şimdi şu muydu geri koyuyordu? Aynen. R bir geri koyuyor. Bizim bir haritaya girip nereye gideceğimize bakmamız lazım. Ha. Kampta bir daçımız var. Uzakta bir yerde. He, en son şuna gidecektik. Ha, ekstra buna da gidiyormuşuz lan. O gün gidememiştik ya. Tamam, önce o görevi bir yapalım. De oğlum de. Gideceğiz. Ha, kare zıplatıyor atı. Basılı tutarsak şöyle s- şey yapabiliyoruz. O'dan tekme atıyoruz. Üçgen iniyordu, özür dilerim. Hmm, hızlı sürmek için sürekli bas çek yapmam gerek. Gelemem kanka. Siktir git, benim işim var gücüm var, seninle uğraşamam. Atlara bakmaya gidiyorum.
Out of the way!
Merhaba tatlım.
Yep.
Şerif Gray'in yanında odası silah kullanan herhangi bir sorun çıkaramazsın. Tamam kanka, çıkarmayız. Merhaba. Kanka hiç şu an soru işaretiyle falan uğraşamam. Hiç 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 hiç. Ne elli tane yerde soru işareti var amına koyayım. Ben daha fotoğrafları teslim edemedim. Soru işareti görevleri çok. O eğer böyle oyun bittiği zaman atı nasıl sevecek, seveceğiz ki?
Okay, fella.
Tamam, bu günlüğü açıyor. Günlükle işim yok kanka. Yanlışlıkla açıyor.
Get a move on, will you?
Sorry man.
That's my boy.
Hmm, tamam. Basılı tuttuğum zaman seviyoruz burada. Selam kızlar. Büllügümsüzler. Ben geldim.
How you doing, boy?
Bizim çocuklar burada yemek yemeye geldik.
Can I help you?
Well, looks like you boys had some trouble.
Yeah, we had some trouble. Bad trouble. What you want?
Oh, I'm supposed to meet some business partners here. They arranged a meeting, I believe.
Fellow with a scar and a Mexican?
Yes, sir.
Out by the stables, I think.
Thank you.
Thank you.
And, uh, sorry for your troubles, friend.
Ben üzgün falan değilim. Biz yaktık da bunlar geri çıkmış ki oğlum. Hani bizim yaktığımız hiçbir şey bir yere gitmemiş.
You okay, boy?
We're good here. Like you. You don't know me. You turn up in town, you're helping everybody. And there's trouble everywhere.
Biz yardımsever insanlarız.
Bandits attacked my fields.
And have you met my partner, Arthur Morgan?
No.
I met your son, the sheriff.
Okay.
Mister Gray here was saying how he had problems with a family. A family of degenerates.
Oh, well, nobody likes degenerates.
That hag and her inbred sons. They ruined this county. They killed my uncle, you know.
That ain't right.
Hmm.
Problem is, we can't be seen to get too close.
Çözeceğiz kardeş.
And?
We've got gold, Yankee. We've got gold.
I ain't no Yankee friend. I ain't nothing. My daddy came over on a boat from Scotland.
I'm Scottish.
And the Braithwaites?
Goddamn peasants. I don't know. Mongrels. Slave fuckers.
<laughs>
All you gotta do is look at them.
How much gold?
Enough. These are prized horses I'm talking about. Them they'll get you five thousand.
Five thousand for horses.
Easy.
Where do we sell them, these five thousand dollar horses?
Over in Clemens Cove, or over there, we'll run 'em out of state and give you fifty cents on the dollar.
Mister, you got yourself a deal.
on bin dedi, beş dedi. Adam ondan sonra yarısını alacağınız dedi.
Just keep us away from this. Publicly, I mean.
My sense is we keep all horse rustling away from the public.
At çalacağız. O da güzel.
Go to the stables on the south side of the manor. That's where they keep the thoroughbreds.
E kendimize de çalalım bunu öğrendikten sonra.
In front of you.
All right.
Niye konuşmuyorsunuz lan?
Crazy old fool.
Hı.
Idiot!
Ne aptal diyorum. Piç yanlışlıkla.
If he only knew we just torched his tobacco crop.
Hı.
That was you?
The old man was cursing the Braithwaites about that.
Burning rich folks' property? Sean was like a pig in shit.
I'm sure. Five thousand for horses. They must be rich.
Yeah, he doesn't know what he's talking about. But we get even a third of that, it'll be worth it.
So how are we gonna play this?
Place is well guarded, so there ain't no point in blasting in there. We'll make 'em think we're there looking to purchase.
Three armed men?
You'd be armed if you were about to spend five thousand on horses. We should go in the back way, though. Avoid too many questions.
Çok sis var oyunda. Çok karanlık şu anda.
Oh, behind you.
Okay.
Careful, there's a guard.
I'll speak to him, okay?
<sighs> All right, then.
Can I help you, gentlemen?
Yeah, we're here to see about some horses.
Horses?
Yeah, we had a an appointment with Mister Braithwaite, I believe.
Yeah, I never heard about any of this.
A partner wanted to make a significant investment in some stables down here. But perhaps we should look elsewhere.
Well, I... Okay then, but head on up to the stables.
Someone will come see you.
Yeah.
İsterseniz gelmeyin kardeş. Biz çalacağız her türlü zaten bunları.
That's it. Nice and easy. No need to rush. Don't want to draw any unnecessary attention.
Çarpmasana piç kurusu, döneceksen sinyal ver de bilelim. Beni tanıyorlar ama bunlar. Neyse tamam, seçeriz bunu.
All right. I think that's the stables just up ahead. Heads down, play cool. We'll head around the front, hitch up there.
Watch out! Christ, Arthur!
Ya hafif bir değdik hemen bunlar da
Young Jack right
All right, let's hitch up here.
ağlamaya başladı.
Despacio. Easy.
Benim eşek niye bağlanmıyor buraya? Piçler. Y hangisi lan? Üçgenmiş, tamam.
Let me do the talking.
Mal kapının arkasında kaldın, yürümeyi bilmiyor musun? Selam aleyküm kardeş.
Hello there.
Can I help you boys?
Merhaba tatlım.
I hope so. Heard you got some horses.
We always got horses.
Fine horses, I mean.
I don't get you, friend.
Yeah, you do. Come on.
Listen, why don't you get out of here? You, Scarface, and your greaser buddy. I don't like officials.
Whoa. We ain't officials. We're connoisseurs looking to do some breedings. Come on now, partner.
Okay, fine. Follow me. These here's mainly the studs available for purchase or for working.
Oğlum bizde şerif şeyi yok mu?
If that's what you're interested in. What is you boys interested in?
We represent a famous uh, stable and stud farm from uh, Saratoga.
Is that so? Of
Unofficially.
course. This here's Cerberus. There you go, boy. Cerberus is real reliable.
Boğdum sessizce işte.
Uh-huh, greaser, huh?
Okay. Bandana's on. Don't need nobody recognizing us.
All right, I'll grab the white one in the middle. You get the other two.
Relax, boy. Come on.
Good boy. Easy now.
Bu değil, bu mu?
Marston, you're gonna tether him up to Javier's horse.
Okay.
Javier, you're gonna lead the stallions.
Sakin ol. Bir sevelim seni.
Just a scratch. This way. Come on. Marston, you ride point. I'll cover up the back if there's any problems. We regroup at Clemens Cove.
What are you doing?
Let's go, quick!
Sorun çıkmaz mı?
Get going, you two. I'll
Her zaman çıkar.
What the hell you doing?
watch the rear.
Stop! Stop! We're being robbed! I said stop these men! Stop!
Atı vurma lan.
Look out ahead! They're coming out of the fields! Watch it! There's guards by that wagon!
Damn it. We got more on horseback. Keep going, I'll cover you.
Damn! The gate's locked!
Go left! Into the fields!
Hadi oğlum. Ananı sikeyim, vurdular beni.
Yeah.
Look there! The fence is down! Come on! See if we can get rid of them in the trees!
Kanka ben şu arkama bir dönebilirsem.
We lost him.
More on the road there, hijo de puta!
Release them horses now! Ooh, easy.
Goddamn horse rustler!
Ah! You see any more of them?
No?
Don't think so.
All right, let's get these horses to Clemens Cove quick before we run into any more trouble.
<coughs>
Whoa, you okay there, boy?
Shit! One of the stallions is loose.
Hay sikeceğim şimdi.
Keep going. I'll get him. Yeah. There you go. Hey, hey. Yeah.
Gel peşimden, lavukluk yapma, bir de kaçıyor.
Come here.
Hey, Morgan! Over here! We got him. Well done. Clemens Cove's just over there. Come on. Let's get this over with.
Oh.
Well, that could have gone smoother.
That'll be on my gravestone. Get up. There.
Ananı satayım, benim at tepeleniyordu.
You think they look like they're paying five thousand for horses?
I guess we'll see.
Come on now.
Bu atı bıraktı ki bu. Niye bırakıyor? At bıraktığımız halde bizi takip ediyor.
Gotcha.
Selam aleyküm.
What you boys want?
Heard you was, uh, heard you paid good prices for horses.
Oh, we'll buy more or less anything, Pop.
That so?
Sure, Pop. I'm Clay Davies. That's my brother Clive. We're twins.
John, Arthur, Javier.
So what are you? Cuban?
No.
I don't like Cubans.
That's so.
Maybe. Why, what do you care? You ain't Cuban.
Maybe I like Cubans.
Ooh, you're funny. He's funny. Ain't he funny, Clive? Clive don't talk.
Hmm, aynen hadi parayı verin de siktir olup gidelim.
We're twins, but I was born first. He came out all yellow and black, but he's okay.
Hayat hikayesi dinlemek istemiyorum.
Sure.
Yeah, I know these horses. They, they ain't yours, but I like you, and I'll give you, I'd give you six hundred and fifty for 'em.
I was told we could get up to five thousand dollars for 'em.
And I was told the moon was made of ladies' tears. Only it ain't true. Not one little bit.
But,
I like you boys, but I ain't got more than seven hundred on me. You want it, or you want to ride them fellers into town, and maybe someone there'll hang you.
We're gonna need more than that.
I ain't got no more money, Pop. Here, take it or leave it. Uh-huh.
all right.
You goddamn fool, Marston.
Ain't no one round here got five thousand dollars, boys, but nice meeting you. See you boys again, I hope.
Ben olsam beyazı vermezdim. Beyazla çökerdim.
Come on, yeah. Close the gate, Clive.
Believed a yarn spun us by one of that Gray family. And imagined we was gonna be wonderfully rich.
Aynen kanka olduk.
At the end of it, we felt like prize idiots.
Hı.